Herkese merhaba arkadaşlar, ben Severuskolik. Bugün sizlerle birlikte Çapulcuların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Çapulcularda bugün anlatacağım ismi zaten başlıktan da anlayacağınız üzere Remus Lupin. Remus Lupin zaten ilk attığım videoda ile bağlantılı olsun diye karanlık sanatlara karşı savunma <laughs> öğretmeni ve çapulcu birisi olduğu için Remus Lupin'den bahsetmesem olmaz diye düşündüm. Remus Lupin tam ismi Remus John Lupin'dir. 10 Mart 1960 yılında doğmuş, 2 Mayıs 1998 yılında ölmüş bir büyücüdür. Harry Potter'ın babasının en iyi arkadaşlarından birisidir. Kan durumu melezdir. Annesi Muggle ve babası büyücüdür. Nymphadora Tonks ile evlenmiş ve Teddy Remus Lupin adında bir çocuğu olmuştur. Fenrir Greyback tarafından küçükken ısırılıp bir kurt adam olmuştur. Harry 3. sınıftayken onun karanlık sanatlara karşı savunma hocalığını yapmıştır. Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın bir üyesidir. Dumbledore'un güvendiği biridir. Peter Pettigrew, Sirius Black ve James Potter onun Hogwarts'ta sahip olduğu tek arkadaşlarıdır. Üçü de onun kurt adam olduğunu öğrendiklerinde Lupin'in sandığının aksine onu bırakmamış, hatta onu yalnız bırakmamak için birer animagus olmuşlardır. Harry'nin 3. yılında Hogwarts'ta karanlık sanatlara karşı savunma profesörü olduğu dönemde Dolunay çıktığında iksir profesörü Severus Snape tarafından hazırlanan kurtboğan iksirini alarak ve saklanarak bu özelliğini saklamaya çalışmıştır. Sirius Black ve Dumbledore'un ölümünden sonra Weasley'ler ile birlikte Harry'nin en çok güvenebileceği yetişkinin Lupin olduğu söylenebilir bu arada. Lupin, James Potter, Peter Pettigrew ve Sirius Black ile beraber kendilerine çapulcular dedikleri bir çete kurmuş ve Harry Potter'ın Hogwarts'taki 3. yılında ilk olarak kullandığı Fred ve George Weasley tarafından bulunmuş ve Harry'ye verilmiş olan çapulcu haritasını oluşturmuşlardır. Çapulcu haritası yemin ederim ki hayırlı bir şey düşünmüyorum cümlesi söylendiğinde Hogwarts haritasına dönüşen ve o anda Hogwarts arazisindeki herkesi gösteren bir parşömendir. Hogwarts'ta karanlık sanatlara karşı savunma dersinin 3. öğretmenidir. Hogwarts Ekspresi'nde Harry ile aynı kompartmandaydı ve Harry'yi ruh emicilere karşı korudu. James Potter'ın en iyi arkadaşlarından ve çapulcu haritasının 4 haritacısından birisidir. Kendi dönemlerinde 5. sınıfta sınıf başkanlığı da yapmıştır. Karanlık sanatlara karşı savunma eğitiminde babadan oğula geçen bir sisteme inanır. Yıl sonunda ailelerden gelecek baskılardan korktuğu için istifa etmiştir. Severus Snape kazayla ağzından kurt adam olduğunu kaçırmasıyla birlikte okuldan istifa etmesine rağmen Lupin, Severus'a karşı hiçbir şey hissetmez. Bu yüzden de okulda ders verdiği dönemlerde yapmış olduğu kurtboğan iksiri sayesinde de dolunay dönemlerini acısız geçirdiğini de unutmaz.
Okuldaki döneminden sonra Dumbledore'un kurt adamlar arasında bir casusa ihtiyaç olması üzerine yer altında onlarla birlikte yaşamaya başladı. Çünkü kurt adamlar Voldemort tarafında yer alıyorlardı. Remus Lupin ölüm yadigarlarında okuldaki savaşta hayatını kaybetmiş. Asıl nedeni ise tam Antonin Dalahov'u devirmiş başka bir ölüm yiyenle savaşmaya giderken Antonin Dolohov onu arkadan öldüren lanetiyle vurmuştur. Arkadaşlar Remus Lupin'i severim. Yani her ne kadar Severuskolik olsa da hesabımın ismi Severus'u çok sevsem de Remus Lupin benim en sevdiğim ikinci çapulcudur. Diğeri Sirius Black'tir. Hani Sirius Black'in Snape'e çok fazla zorbalık yaptığını düşünecek olursak birazcık çelişki var ama yine de ben çok severim. Benim TikTok'umu ve Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Bugünün son videosu buydu. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.